Oturun oturun ya. Sizi çekmezler şey çekmez
Evet.
Hayır çeksin ya sorun değil.
de. Ne fark etmez.
Antalya Kaş kasabadayız bu akşam. Babam tadım testi yapacak ilk defa hayatında.
<laughs>
Adı kölle diye geçiyor burada. İçindeki malzemeleri söyleyeyim bakalım neler var içinde.
Neler var şimdi bunda?
Buğday var. Nohut, fasulye, ondan sonra cem bakla, büyük börülce var. Barbunya koyabilirsin.
Limon, tuz, karabiber.
Limon, tuz, karabiber, cin biber, limon.
Bu tatlı mı tuzlu mu?
Afiyet olsun şekerlerim.
Bu tatlı mı tuzlu mu?
Öptüm.
Tuzlu bir şey.
Bu tuzlu oluyor.
Tuzlu mu?
Annem YouTube için yaratılmış.
Afiyet olsun.
Allah Allah. Hani aşure gibi değil. Bizim Manisa'da mesela aşure değil mi? Böyle bu tip şey.
Ben vallahi siz yeseniz her zaman
Sıcak olabilir.
Üfle bakalım.
istersiniz bunun tadına.
Çok güzel reklamcı bu ya.
Nefis. Ellerine sağlık Huriye Hanım.
Hmm.
Afiyet olsun Fatma Hanımcığım.
Dürüm pişirmiş bunu.
Güzel.
Bu
Manisa'dan dürüm geldi, ona yedirecek.
Yesinler dedim.
hadi bakalım. Kalabalıklaşıyoruz.
Sen de geç yanına.
Evet, değişik tadı var ya.
Limonlu yap.
Tamam.
Mesela limonlu, karabiberli, pul biberli.
Çok güzel oluyor. Çok güzel.
Pul biber acı değil mi?
Acı o da acı.
Tabii.
Az at.
Acısı aç atayım.
Acılı yesen grip olmazsın.
Limon da mı sıkıyoruz?
Limon sık, karabiber. Evet, limon, karabiber.
Hadi bakalım limon da sıkalım.
Acı kalbe falan da çok iyiymiş ya. Acı
Senin çupradan tatlıdır bu.
Çupra gibi olmaz be.
Karabiber, tuz da at.
Çupra gibi olmaz.
Ha, tuz.
Tadalım bakalım ya.
Hadi buyurun.
Tuz atalım.
Karabiber.
Biraz da karabiber.
Hayır.
Ama bir tane eksiği var bunun.
Hayır. O öyle bir şey değil ya.
Susam kavurup dövecektin, çok güzel olurdu.
Tahinimiz var. O da atılmazdı.
Esas tahinle gidiyor da.
Şimdi nasıl?
Neyse, tahin koyabilirsin.
Daha iyi mi oldu senin için mesela?
Tadı daha iyi oldu ya.
Tabii.
Daha kıvamlı oldu.
Nefis olmuş.